Arkadaşlar merhaba, ben Bülent Hoca, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Yaklaşık 12 yıldır Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği yapmaktayım. Aynı zamanda yaklaşık 10 yıldır da Osmanlı Türkçesi ile ilgili eğitimler vermekteyim, dersler vermekteyim. Osmanlı Türkçesi öğrenmek isteyenlere, Osmanlı Türkçesi sınavlarına hazırlanan üniversite öğrencilerine Osmanlı Türkçesi ile alakalı kurs programları hazırlamaktayım. Özel dersler vermekteyim. Osmanlı Türkçesi ile ilgili çeşitli çalışmalar yapmaktayım. Aynı zamanda Osmanlı Türkçesi başlangıç seviyesi ile ilgili bir kitabım da var. O kitapta aynı şekilde bir yıl boyunca hazırladım ve kullanıma sundum. Aynı zamanda Osmanlı Türkçesi ile ilgili Osmanlı Türkçesi Akademisi adında Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta bir sayfam var. Bu sayfada sadece Osmanlı Türkçesi ile ilgili çeşitli paylaşımlar yapıyorum. Osmanlı Türkçesi ile ilgili her türlü konu ile ilgili tablolar, bilgiler, sorular vesaire paylaşıyorum. Yani Osmanlı Türkçesi öğrenmek isteyenler için, üniversitede Osmanlı Türkçesi sınavlarına hazırlananlar için gerekli olan her şey bu sayfalarda mevcuttur. Ve son olarak bu videoyu çekip yeni açtığım YouTube kanalıma da yüklemeye karar verdim. YouTube kanalımda da, YouTube platformunda da Osmanlı Türkçesi Akademisi adı altında açılan kanalla karşınızdayım. Bu YouTube kanalımda, Instagram sayfamda, Facebook sayfamda, Twitter sayfamda nasıl çalışmalar yapıyorsam burada da aynı şekilde video çekerek Osmanlı Türkçesi ile ilgili her konuyla ilgili video çekerek sizlere yardımcı olmaya, faydalı olmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadarıyla. Kanala abone olursanız, arkadaşlarınıza, Osmanlı Türkçesi öğrenmek isteyen arkadaşlarınıza, Osmanlı Türkçesi sınavlarına hazırlanan arkadaşlarınıza bu kanaldan bahsederseniz, haberdar ederseniz onları çok memnun olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram sayfamın, Twitter sayfamın, Facebook sayfamın linkleri YouTube kanalı profilimde mevcuttur. Oradan da o sayfaları da takip edebilirsiniz. Şimdi bugünkü dersimizde Osmanlı Türkçesinin bel kemiği diyebileceğimiz başlangıç konusunu anlatacağım. Osmanlı Türkçesi Alfabesi. Osmanlı Türkçesi Alfabesi neden önemli? Arkadaşlar şu yüzden önemli. Eğer siz bir metni, daha doğrusu şuradan başlayalım. Bir kelimeyi doğru bir şekilde okumak istiyorsanız, doğru bir şekilde anlamlandırmak istiyorsanız, aynı şekilde bir tamlamayı, isim tamlaması olur, sıfat tamlaması olur, neyse artık Arapça tamlama olur, Farsça tamlama olur, Türkçe tamlama olur. Hiç fark etmez. Bu tamlamaları da düzgün bir şekilde, doğru bir şekilde okumak istiyorsanız ve anlamlandırmak istiyorsanız, aynı şekilde bir cümleyi öznesiyle, nesnesiyle, dolaylı tümleciyle, zarf tümleciyle, yüklemiyle beraber doğru bir şekilde okuyup doğru bir şekilde anlamlandırmak istiyorsanız, son olarak bir metnin tamamını baştan sona kadar kelime kelime, hece hece, harf harf doğru bir şekilde okumak istiyorsanız ve anlamlandırmak ve anlamak istiyorsanız harflerin, Osmanlı Türkçesinde kullanılan harfleri adınız gibi bileceksiniz arkadaşlar. Bu kaçınılmazdır. Yani bunu binanın temeli gibi düşünebilirsiniz. Temel ne kadar sağlam olursa bina da o kadar sağlam olur. Sarsıntılar ne kadar fazla olursa olsun bina etkilenmez. Temeli sağlam olduğu için. Siz de işte bir kelimeyi okurken, bir metni okurken tabii ki zorlanacaksınız. Bir cümleyi okurken zorlanacaksınız. Bu gayet normaldir. Fakat harflerin tabii ki başta, ortada ve sonda yazılışları da var. Onlar da birbirinden farklı. Harfleri ne kadar çok iyi bilirseniz, bir harfin başta, ortada ve sonda yazılışını ne kadar iyi bilirseniz, bir kelimeyi, bir tamlamayı, bir cümleyi, bir metni o kadar iyi okursunuz, o kadar doğru okursunuz ve doğru bir şekilde anlamlandırabilirsiniz. O yüzden harfler bizim için önemli. Yani çoğu öğrenci, ben dikkat ediyorum, mesela Osmanlı Türkçesine başlayan çoğu insan bunu çok biraz hafife alıyor harfleri. Yani diyor ki sonuçta harf. Yani üstünkörü bilsem de anlasam da o zaten karşıma gelecek. Kelimeyi okurken kendim de çıkarırım diyor. Bu yanlışa kapılmayın arkadaşlar. Harfleri adımız gibi bileceğiz. Hangi harflerin nerede kullanıldığını, hangi harflerin hangi sesi sembolize ettiğini, hangi harfin nasıl okunduğunu, hangi seslere karşılık geldiğini adımız gibi bilmemiz lazım. İşte bu derste ben sizlere Osmanlı Türkçesinde kullanılan harfleri ve bunların özelliklerini kısaca anlatmaya çalışacağım. Şimdi hemen paylaşımıma geçiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bir tablo var önümüzde. Osmanlı Türkçesi alfabesinin, daha doğrusu alfabedeki harflerin bulunduğu tablo arkadaşlar. Bu tabloda bakın, dikkat edin, bir sürü harf var. 34 tane harf var arkadaşlar. Şimdi bu harflerin bazıları çok önemli. Hepsi önemli tabii ama bazıları daha çok önemli. Bir de arkadaşlar şimdi size bir yöntem göstereceğim. Bu harfleri tabii 34 tane harfi ezberlemek ilk başta zor. Haklısınız. Fakat gruplama yöntemine gideceğiz arkadaşlar. Harfleri birbirine benzer harfleri gruplayarak akılda kalıcılığı sağlayacağız. Ezberlemesi, akılda kalıcılığı daha fazla olacak. Ne yapıyoruz? Şu üç harfi Beraber ezberliyoruz arkadaşlar. Hemze harfi. Hemze harfi şu şekilde elif harfinin üzerinde de yazılı olarak göreceksiniz bazı yerlerde. Yeri gelince yine anlatacağım. Yani bakın elifin üzerinde olduğu için elife benziyor. Sadece üzerinde hemze var. Metli elif ve elif harfi. Bu üç harfi beraber ezberleyeceksiniz arkadaşlar. Hafızanızı alırken bu şekilde yapacaksınız. Bunun nedeni dediğim gibi harflerin birbirine çok benzemesi. Hem şekil olarak birbirine benziyorlar tabii, hem de karşıladıkları ses olarak birbirlerine çok benziyorlar arkadaşlar. Şimdi hemze harfi kelimenin içerisinde birçok sese karşılık geliyor. Onu transkripsiyonda yine göstereceğim size. Transkripsiyon alfabesini yine göstereceğim. Metli elif görüyorsunuz. Elif'in üzerinde bir işaret var görüyorsunuz. Şöyle yayılan bir işaret var. S'ye benziyor hafif. Bu harf arkadaşlar metli elif kelimenin başında yazılıyor. Kelimenin başında göreceksiniz bunu. Genellikle %90-95 kelimenin başında göreceksiniz. Ortasında ya da sonunda hemen hemen hiç görmeyeceksiniz. Ve kelimenin başında Türkçe bir kelime ise bu A sesini verecek bize. Ama Arapça ya da Farsça bir kelime ise uzun A sesini verecek arkadaşlar. Elif harfi. Elif harfini arkadaşlar siz kelimenin ortasında ve sonunda göreceksiniz. Kelimenin başında da göreceksiniz elif harfini. Fakat burada şöyle bir durum var. Bunu yeri geldiğinde yine anlatacağım. Şimdi Arapça, Farsça kelimelerin başında arkadaşlar elif harfi genellikle kullanılmıyor. Elif harfini yazıyoruz. Fakat burada gizli bir hemze harfi olduğunu bizim bilmemiz lazım. Yani genellikle elif harfi varsa kelimenin başında onun üzerinde hemze vardır. Yazılmayan bir hemze harfi vardır. Yani kelime hemze harfiyle başlıyordur. Örneğin emir kelimesi gibi emr şeklinde seslendirilir bu Arapçada. Biz i sesini kendimiz ekliyoruz emir diye. Bakın buradaki elif harfinin de aslında gizli bir hemze harfi vardır. Aslında bu hemze harfiyle başlayan bir kelime. Bu şekilde bir özelliği var arkadaşlar. Hemze harfiyle başlıyor. Bakın kelimenin başında. Fakat elif harfi öyle değildir. Elif harfi kelimenin ortasında ya da sonunda göreceğiz. Ama hangi sesleri karşılayacak elif harfi? Yine Türkçe kelimelerde A sesini karşılayacak. Bakın metli elif kelimenin başındaydı. Elif kelimenin ortasında ve sonunda olacak. Türkçe bir kelime ise A'yı, yabancı bir kelime ise Arapça, Farsça uzun A'yı karşılayacak. Şimdi bir sonraki grubumuz arkadaşlar şu harflerin olduğu grup. Bakın bu harfler yine şekil olarak birbirine çok benziyor. Sadece noktalar farklı. Noktaların yerleri ve sayısı farklı. Noktaları attığımız zaman tamamen şeklen bu dört tane harf birbirinin aynısı. Hangi harfler bunlar? B harfi, P harfi, T harfi ve peltek S harfi arkadaşlar. Bunları da beraber ezberleyeceğiz. Yani B harfini gördüğümüz zaman hemen aklımıza P, T, S harfleri de gelecek arkadaşlar.
Şunu da unutmayacağız. B harfinin dikkat edin altında nokta var. Tek nokta. H harfi altında yine nokta var ama bu sefer nokta sayısı 3. P harfinde ise nokta bu sefer üstte ve sayısı 2. Peltek S harfinde yine noktalar harfin üzerinde ve nokta sayısı 3 arkadaşlar. Bakın sadece harflerin yeri ve sayısı değişerek sesleri de birbirinden ayırt etmiş olduk. Bu grubun içerisinde bizim en çok dikkat etmemiz gereken harf peltek S harfi arkadaşlar. Peltek S harfi günümüzde kullandığımız Latin kökenli Türk alfabesinde yok arkadaşlar. Böyle bir ses, böyle bir harf kullanmıyoruz. Arapçaya özgü bir harf arkadaşlar. Peltek çıkarıyoruz sesi zaten. Yani bizim çene yapımıza, ses yapımıza çok uygun bir harf değil. Ana dilimiz Türkçe olduğu için. Ama ana dili Arapça olan bir kişi rahatlıkla bu sesi çıkarabiliyor. Bu harfin olduğu özel kelimeler var. Yine yeri geldiğinde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunun önemli bir harf olduğunu ve Türkçe kelimelerde asla kullanılmadığını bilmeniz yeterli. Bir sonraki gruba geçiyoruz. Yine bir grup halinde ezberlememiz gereken 4 tane harfimiz var. Cim harfi, çim harfi, H harfi ve hırıltılı H dediğimiz H harfi arkadaşlar. Bakın bunlar da yine şeklen birbirine çok benzer. Noktaları attığımız zaman birebir aynı harfler oluyor arkadaşlar. İşte aradaki farkı oluşturan ne? Noktaların sayısı ve yer arkadaşlar. Cim ve çimde nokta dikkat ederseniz harfin asli şeklinin ortasında tam göbeğine yazılmış. Cimde tek nokta var, çimde 3 nokta var. H'da bakın hiç nokta yok. H'da ise harfin üzerinde tek nokta var. Bunları da bu şekilde ezberlememiz lazım arkadaşlar. Bunların içerisinde yine dikkat etmemiz gereken harfler bu grubun içerisinde H harfi Türkçe kelimelerde asla kullanılmaz arkadaşlar. Bunu bilin. Türkçe bir kelime ise H harfini göremezsiniz. H harfi varsa Arapça ya da Farsça bir kelime, Türkçe bir kelime değil. Aynı şekilde H harfi bizim için önemli bu grupta. Bu da yine bu harf Türkçe bir kelimede kullanılmaz. Birkaç tane istisnası var sadece. Ona yeri geldiği zaman yine söyleyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki grup dal ve zel harflerinin olduğu grup arkadaşlar. Bu harfleri de yine ikisini beraber ezberleyeceğiz. Hafızamızda tutmaya çalışacağız. Dal harfi D sesini karşılıyor. Tabii ki zel harfi de peltek Z dediğimiz Z sesini karşılıyor arkadaşlar. Tıpkı peltek S'de olduğu gibi bu da peltek bir harf. Tabii doğal olarak günümüzde kullandığımız Latin kökenli Türk alfabesinde bu harf yok arkadaşlar. Bu ses yok daha doğrusu. Bu harfin kullanıldığı kelimeler de doğal olarak Türkçe değil arkadaşlar. Arapça ya da Farsça kökenli kelimeler.
Dal ve zel harfleri bu şekilde grupluyoruz. Bir sonraki grubumuz Ra harfi, Z ve J harfleri. Yani şu üç harf arkadaşlar. Ra harfi bunların biraz uzağında kaldığı için bakın yine yuvarlak içerisine aldım hepsini. Bu üç tane harfi yine beraber ezberleyeceğiz arkadaşlar. Bu üç tane harfi beraber ezberleyeceğiz. Çünkü yine şeklen birbirine çok benziyor bu harfler. Noktalara attığınız zaman birebir aynı oluyor. Z harfinde tek nokta var. J harfinde 3 nokta var. R harfinde ise hiç nokta yok arkadaşlar. Bu grubun içerisinde en çok dikkat etmemiz gereken harf J harfi arkadaşlar. Bakın J harfi günümüzde kullandığımız Latin kökenli Türk alfabesinde var arkadaşlar. Fakat bu ses, yani mesela Göktürk Devleti dönemine gittiğimiz zaman, yani Göktürkçe'de J diye bir harf yok. Yani Türkçenin asli bir sesi değil J harfi. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu J sesi Türkçenin asli bir sesi değil. Yabancı kökenli kelimelerden dilimize geçmiş bir harf, bir ses arkadaşlar. Türkçe bir kelimede asla J harfi olmaz. Bir kelimede J harfi varsa bu Türkçe değildir bu kelime. Farsça bir kelimedir. Büyük ihtimalle Osmanlı Türkçesiyle uğraşacağımız için. Ya da Fransızcadır mesela. Avrupa dillerinden biridir. Büyük ihtimalle de Fransızcadır ama genellikle Farsça kelimelerde çok kullanılır J harfi. Bunu bileceğiz arkadaşlar. Bir sonraki harf grubumuz Sin ve Şın harfleri arkadaşlar. Bakın bunlar da yine birbirine çok benziyor şekil olarak. Sadece Şın'da 3 tane nokta var ve Ş sesini karşılıyor. Sin'de S sesini karşılıyor arkadaşlar. Aynı şekilde Sat ve Dat harfleri. Başka bir grubumuz arkadaşlar. Bunları da bu şekilde ezberleyeceğiz. Hafızamızda tutmaya çalışacağız harfleri ezberlerken. Sat harfi yine kalın S sesini verecek. Dat harfi bazen D diye bazen de Z diye okunacak kelimeye göre. Yeri geldiği zaman yine göstereceğim arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken dat harfi arkadaşlar yine Türkçe'ye uygun bir harf değil. Türkçe'de olan bir harf değil arkadaşlar. Arapça'ya uygun bir harf. Bunu bilmemiz lazım. Yani dat harfi varsa bir kelimede bu kelime Türkçe değildir diyeceğiz arkadaşlar. İleride yine bunu tekraren göstereceğim. Bir sonraki grubumuz T harfi ve Z harfi arkadaşlar. İkisi de yine bir grubu oluşturuyor. Bakın ikisi de şeklen birbirine çok benziyor. Fakat Z harfinde ne var? Bir tane nokta var arkadaşlar. Biri kalın T harfini verecek Z, diğeri de kalın Z harfini verecek Z harfi arkadaşlar. Bir sonraki harf grubumuz ayın ve gayın harfleri arkadaşlar.
Burada ayın ve gayın harfi dikkat ederseniz yine şekil olarak birbirine çok benziyor. Sadece gayının bir noktası var. Bu grupta bilmemiz gereken en önemli harf arkadaşlar ayın harfidir. Ayın harfi yine Türkçe'de olmayan bir ses arkadaşlar. Bir gırtlak sesi, yani çıkarması çok zor. Bizde böyle bir ses, böyle bir harf olmadığı için bunu bizim çıkarmamız zor. Çıkarabilir miyiz? Çıkarırız tabii. Yani Kur'an-ı Kerim okuyanlar az çok bilirler bu harfin nasıl telaffuz edildiğini, çıkarıldığını, gırtlaktan geldiğini. Ama yine de zorlanırız. İlk başta çıkarırken zorlanırız. Çünkü bizim ses yapımıza, dil yapımıza uygun değil arkadaşlar bu harf. Ama şunu söyleyelim. Tabii ki Türkçe'de olan bir ses, bir harf değil. Bu harfin olduğu bir kelime gördüğümüz zaman diyeceğiz ki o kelime Türkçe değil, Arapça bir kelimedir diyeceğiz genellikle. Bunu da bilelim arkadaşlar. Aynı harfi önemli. Bir sonraki harf grubumuz F ve Kaf harfleri arkadaşlar. Bakın yine şekil olarak yine birbirine benziyor. Birinde bir nokta, birinde iki nokta var. Biri F harfini, bir diğeri de Kaf harfi de kalın K harfini verecek arkadaşlar. Bir sonraki grubumuz Kef harfi, Gef harfi ve sağır kef dediğimiz, yani diğer ismiyle nazal N dediğimiz Türkçe'ye özgü ses arkadaşlar. Bakın hepsi şekil olarak birbirine yine benziyor. Gef harfi biraz ayrı ama bunu özellikle böyle yazdım. Çünkü metinlerde genellikle Gef harfini yine bu şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Ama bazı metinlerde şu şekilde üzerinde bir çizgi fazla şekliyle göreceksiniz arkadaşlar. Bu çizgiyi niye koyuyorlar? Yani bu harfin kef değil de gef olduğunu, yani G olarak okunması gerektiğini vurgulamak için. Fakat zamanla bu kullanım ortadan kalkmış. Metinlerde hepsi kefte, gefte, sağır kefte hep kef şeklinde yazılıyor. Bunu K mi, G mi ya da nazal N olarak okunacağına biz karar vereceğiz arkadaşlar. Metin okuma çalışmalarında bunu tekrardan göstereceğim. Bakın sağır kef harfinde de kefin üzerinde 3 tane nokta var. Görüyorsunuz burada. Bu da yine bu harfi diğerlerinden ayırmak için kullanılan bir yöntem. Fakat bu kullanım da zamanla bırakılıyor arkadaşlar. Bu noktalar da kalkıyor ortadan. Sadece kef olarak metinlerde, kelimelerde görüyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra gelen harflerin tamamı arkadaşlar birbirinden farklı. Bunları da tek tek bireysel olarak ezberlememiz lazım. Biri lam harfi L sesini veren, biri mim harfi M sesini veren, biri nun harfi N sesini veren, biri vav harfi genellikle V sesini verecek, biri H harfi, biri de Y harfi arkadaşlar. Bu şekilde harfleri tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde ezberlersek normalde kaç tane harf var dedim ben size? 34 tane harf var ama biz bu şekilde ezberlersek bakın birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, Dördüncü grup. Şu Ra, Z ve J beşinci grubumuz oluyor. Sin, Şin altıncı grup. Sattat yedinci grubumuz. T ve Z sekizinci grubumuz. Ayın Gayın dokuzuncu grubumuz. T ve Kaf 10. grubumuz. Kef, Gef ve Nazar N dediğimiz, Sağır Kef dediğimiz 11. grubumuz. Diğeri de 12. harfimiz, 13. 14. 15. 16. 17. ve 18. harfimiz diye gidiyor. Bakın 34 tane harfi ezberlemek yerine ne yaptık biz bunu? 18'e kadar düşürdük arkadaşlar. Yani 32, 34 tane ezberlemek yerine 18 tane ezberlemek her zaman daha kolaydır arkadaşlar. Ve inanın bu şekilde ezberlerseniz, hafızanızda tutmaya çalışırsanız daha kalıcı olacak arkadaşlar. Bunu göreceksiniz. Yani harfleri tek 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 ezberlemektense anlattığım şekilde harfleri gruplandırarak ezberlerseniz, hafızanızı almaya çalışırsanız sizin için hem daha faydalı olacak, hem daha kalıcı olacak, hem daha akılda kalıcı olacak arkadaşlar. Bu şekilde ezberlemenizi ben size tavsiye ederim. Ben öğrencilerime hep bu şekilde öğrettim ve bu şekilde öğrendiler ve çok faydasını gördüler arkadaşlar. Hem sınavlarda hem bir metin okurken, bir kelime okurken çok faydasını gördüler arkadaşlar. Şimdi iki tane hususu da söylemek istiyorum. Bakın başta metli elif var demiştim size. Metli elif harfi A sesini veriyordu. Bu harf arkadaşlar aslında iki tane elif harfinin birleşmesiyle meydana gelen bir harf. Yani müstakil bir harf değil arkadaşlar. Diğerlerinden farklı bir harf değil. Sadece ne yapılmış? İki tane elif harfi bir araya getirilmiş. Metli elif, yani uzatılmış, uzatılmış elif şeklinde kullanıyoruz. Kur'an-ı Kerim okuyanlar bilirler işte. 2 elif miktarı uzatma, 3 elif miktarı uzatma, 4 elif miktarı uzatma şeklinde bazı kelimeler uzatılarak, elif harfleri uzatılarak söyleniyor. İşte burada 2 elif var. 2 elif miktarı uzatılma gibi ona benzeyen bir durum var arkadaşlar. İki tane elifin bir araya gelmesinden metli elif harfi oluşuyor. Bu tabloyu almadım çünkü yine müstakil bir harf olmadığı için bir de lam elif dediğimiz şu şekilde yazılan ya da bazen de şu şekilde yazılan bir harfimiz daha var. Bu lam elif harfi diye geçiyor arkadaşlar. Bazı kitaplar bunu alır, bazı kitaplarda yani müstakil bir harf olmadığı için tabloya yine bu şekilde alma ayrıyeten gösterir. Bu harf de arkadaşlar lam harfi ile adı üzerinde elif harfinin birleşmesiyle oluşmuş. Yani bu da müstakil, tek başına farklı bir harf değil. Bu tabloda olan iki tane harf bir araya gelmiş ve lam elif harfini oluşturmuş ve la seslerini veriyor. Yani L ve A seslerini veriyor arkadaşlar. Kelimenin içerisinde lam elif varsa her zaman la diye okuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde okumuş oluyoruz. Metni, kelimeyi anlamlandırmış oluyoruz.
Evet, Osmanlı Türkçesi alfabesinde kullanılan harfleri kısaca anlatmaya çalıştım. Gruplandırarak anlatmaya çalıştım. Siz de bu şekilde ezberlemeye çalışırsanız, hafızanıza almaya, aklınızda tutmaya, zihninizde tutmaya çalışırsanız bence daha faydalı, daha kalıcı olacaktır arkadaşlar. Bu dersimizde Osmanlı Türkçesi alfabesindeki harfleri gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere.